Savaş.
Lavaş.
Bilmiyorum, siz ne oynuyorsunuz ki bu evde?
Arkadaşlar ne yapayım, ben tersten çalışıyorum.
Ne oynanıyor ki?
Vallahi Boş boş oyunlar oynuyorlar.
Tamam.
Saçma sapan oyunlar, hiçbir şey yaramaz.
Tamam, ne gibi?
Bir saklambaç oynadık bir keresinde.
Saklambaç oynayalım o zaman.
Ama güzel değil, sana söyleyeyim.
Saklambaç ne ya?
Saklambaç aslında güzeldi de bir kere oynadık.
O da gel yine oynayalım gel.
E tamam, bir daha oynayalım.
Hadi
Tamam gel. Hadi kalk.
Hadi kalkın bir daha E, ebe seçeceğiz.
Kim sayıyor ama ben saymıyorum.
Taş kağıt makasla ebe seçeceğiz.
ben, demin kaybet, ben demin kazanmıştım zaten.
Tamam, ben ebeyim ya. Ben ebeyim ebeyim hadi.
Hadi.
İmkansız yerlere gitmeyin ama.
Kaça kadar sayacaksın?
otuz.
on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen. Ay yok ya.
Dur lan dur.
Niye onar onar sayıyorum ki? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağım, solum, saklanmayan ebedir, sobedir. Esin sobe. Bir şey söyleyeceğim. Niye kabak gibi geziyorsun ki ortalıkta? Bildim böylesin yani, ben buradayım.
Diye, Bak, bir de anlama diye topuklarımı çıkardım, koştuğumu anlama diye. Yemin ediyorum ayağımın altına bak.
Bayağı orada şey yapıyordun, bayrak sallıyordun.
Of ya. Keşke şuraya falan saklansaydım. Oğlum, Ferhan neredesin lan? Kameramanın arka tarafına mı geçtin? Ne yaptın oğlum?
<laughs> Seni gördüm kanka. Ferhat, sobe, ebe neyse. Aynadan kafanı gördüm kanki. Birazcık daha yemem lazım.
Oğlum ya. Dam Damloş nerede? Damla kız evden mi çıktı? Nereye gittin kız? Kız nereye gittin Damla?
Yani <laughs> işte korkmaman da ayrı bir şey. Niye korkmadın sen?
Bilmiyorum.
Kim yapıyor?
Gerçekten soğukkanlıymış.
Ay. Selam. Kimde sıra?
Ben sayıyorum.
Esin'de.
Tamam hadi say.
Haydi bakalım. Damla bir tek senin topuklunun sesini takip edeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Dur yavaş yavaş dur bir dur bir dur dur dur.
Ben yavaşlıyorum bak, hızlanıyorum, bir anda yavaşlanacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi.
Ya Esin bir dursana bir ya. Ya yeniden yapsana bir dur bir yeniden yap. Bir iki üç dört ne? Otuz buldum hepinizi. Bütün dünyayı buldum.
Zaten yürüyemiyorum.
Bat. Batoş ne yapıyorsun orada?
Hadi yerine yavaş adam akıllı.
Bak hiç gözükmüyorsun gerçekten var ya, hiç yani
Hiç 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 sırıtmıyorsun.
Hadi hadi hadi.
Kamufle.
sıfır.
Bak kalk ayağa yeni sayacak hadi.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Damla! Seni dönerken gördüm. Enayi Damla. Ha? Gel buraya gel.
Koş koş koş. Gelin gelin.
Dur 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 biz, dur, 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 biz buradan kaçacağız arkaya gel.
Arka, arka taraf ne tarafa çıkıyor?
Bak senin tek kaçabileceğin yer var. O da üst kattır.
Dur kanka oraya sen saklan biz buna çıkıyoruz.
Max.
He?
Oraya saklan sen.
Kızlar evine girelim.
Gel kızlar evine girelim.
Yok abi haksız olur kıza valla.
Gel gel gel.
Yansıtırlar gel.
Gel gel takılsın.
Oğlum dur bizi dursun. Bizi bulsun bak geç haksız olur.
Tam buradan ekrana
Bir şey olmaz, bir şey olmaz gel.
Kanka valla haksızlık olur.
verirler belki.
Gel bizi bulurlar.
Valla haksızlık olur.
Ya bir şey olmaz. <laughs>
Gel.
Valla daha bak haksız olur kıza yazık
Ya
Ferhat hadi gel.
ya.
Ferhat gel ya.
Hadi gel gel bir şey olmaz. Gel.
Selam.
Duydun mu? Ama gerçekten ayıp oldu kıza ya.
Ya gel boş.
Yansıtırlar görüntüyü, bir şey olmaz.
Ferhat.
Harbi ayıp oldu.
Dur.
Yağmur.
Ay bat. Ay dur.
Buradalardı da zaten o tarafa kaçmışlardır. Eminim yani buna da. Tuzağa düşürüyorsunuz beni. Beni tuzağa düşürmeye çalışıyorsunuz bakın. Psikolojim bozuluyor.
Ya neredesiniz ya? Neredesiniz? Ben bu eve koşmak için mi geldim? Of. Of.
Siz ne yaptınız?
Saklambaç oynuyoruz, geldik buraya.
Ya sen... Ya sen şaka yapıyorsun ya. Ya oğlum bak git ne olur.
Yazık kıza vallahi ya.
Bak ne olur.
Yok yok bir şey
Oğlum düştü oğlum kız, git git.
Düştü mü?
Ne yapıyordunuz Damla?
Saklambaç oynuyoruz.
Aa Hasan abi oğlum bak git lan git git bak.
Bak düşmüş oğlum kız.
Oğlum kız düştü ağlıyor herhalde.
Ay.
Kötü oldu vallahi git lan.
Kıyamam ya.
Yere çok kötü su atmışlar. Burayı kessinler, çok kötü düştüm çünkü burada. Of. Komple gitti buram. Bence çıkarın abi beni, hiç iyi değilim. Of. Oo, çenemin üstüne çok kötü düştüm.
Gir koluma.
Bitti.